Kanada, birçoğumuzun yaşamak isteyeceği hayaller ülkesi. Kışları bu ülkede o kadar sıcak geçiyor ki komşularla yapılan barbekü partileri, akşam çayları, şömine başında okunan kitaplar gerçekten anlatmakla bitmeyecek çocukluğumuzda izlediğimiz çizgi filmleri andıran bir ülke. Ancak Toronto eyaletinde tüm ülkeyi ayağa kaldıracak bir olay vardı. Suç oranı olarak dünyadaki en düşük ülkelerden biri olan Kanada'da biri akşamları genç kızların evine girip onları vahşice katlediyordu. Polis departmanı ve yetkililer ilk olayda vahşilik seviyesini görüp neye uğradıklarını şaşırmışlardı. Onlar daha kendine gelemeden farklı bir ihbar Ontario'dan gelmişti. Polisler olay yerine ulaştıktan sonra ev inceleme altına alınıyor. Henüz evdeki deliller yeni toplanmıştı. Aradan geçen iki hafta sonrasında Alberta eyaletinden çığlıklar yükseliyordu. Biri ya da birileri oldukça profesyonel şekilde kadınları öldürüyordu. Onları vahşice katledip cansız bedenleriyle birlikte oluyordu. Onların iç çamaşırlarını ve fantazi oyuncaklarını çalıyor. Sadece bu olay için altmış polis ve elli beş dedektif görevlendirilmişti. Birinin bu cani katili hemen yakalaması gerekiyordu. Kaybolan her dakika başka bir genç kızın sonunu getirebilirdi. Peki kim bu kadar hızlı, profesyonel, delil bırakmadan cinayet işleyebilirdi ki? Bu vahşi katilin maskesi düştüğünde eminim hepinizin kanı donacak ve bir daha insanları statüsü ya da kazancı ile yargılanmaması gerektiğini öğrenecek. Tüm detaylar için izlemeye devam et. Ben Gadget. İyi seyirler. Biri ya da birileri oldukça hızlı bir şekilde onlarca insanın evine giriyor. Kanada polisi daha önce ülkede bu kadar vahşi cinayetler işleyen biriyle karşılaşmadıklarını, üstelik katilin cinayetlerini işledikten sonra tüm delilleri ortadan kaldırdığını söylüyor. Belleville kasabasındaki insanlar geceleri evlerine bir hırsız girdiğini söylüyor. İşin garip tarafı hırsızın evden çaldığı tek şey iç çamaşırlarıydı. Buradaki insanlar hızlıca evlerini terk edip farklı eyaletlere taşındı ve bu olayları unutmaya çalıştı. Peki tüm bunlar nasıl başladı? Marson Cook bir mağdur. Olayı anlattıkça insanın tüyleri ürperiyor. Marson yaşadıklarını şöyle anlattı. Gece üç sularıydı. Birisi beni dürttü ve irkilerek uyandım. Karşımda maskeli bir adam vardı. Hızlıca gözlerimi kapattı. Hiçbir şeyi göremiyordum.
Bana yaşamak isteyip istemediğimi sordu. Ben ağlayarak lütfen beni öldürme dedim. O yaşamak istiyorsan hemen soyun dedi. İlk önce bu dediğini yapmadım ancak bana attığı yumruktan sonra burnum kırıldı ve nefes alamıyor gibi oldum. Hemen istediği gibi soyundum ancak burnumdan akan şeyin sıcaklığı midemi bulandırıyordu. Bana bazı ilişki pozisyonlarında durmamı söyledi. Gelen sesten anladığım kadarıyla fotoğraflarımı çekiyordu. Onlarca farklı pozisyonda durmam için beni dövdü ve her pozisyonda defalarca kez fotoğrafımı çekti. Onun üzerime çullanıp bana kötü şeyler yapacağını düşündüm ancak kapı sesi geldi. Korkudan gözlerimi açamıyordum. Aradan dakikalar geçmişti. Cesaretimi toplayıp gözümü açtığımda ise o gitmişti. Polisi aradım. Sonrasında ev incelendi ancak giderken iç çamaşırlarımı almıştı. Bu olay sonrasında yaşadığım yerden çok uzağa taşındım ve hala psikolojik destek alıyorum dedi. Polis memurları bu ifadeden sonra donup kalmışlardı. Karşı karşıya kaldıkları şey daha önce hiç deneyim etmedikleri farklı bir dosyaydı. Yerel polis bu konuda yetersiz kalacağını anladı ve hiç vakit kaybetmeden dosyayı alanında uzman bir dedektif kadrosuna teslim etti. Polisler her ne kadar kendilerinin pusuya yatıp cani katili avlayacağını düşünse de katil polislerden hep bir adım öndeydi. Üstelik kimliği ya da ekip mi yoksa tek kişi mi oldukları bile bilinmiyordu. Katil tekrardan iş başında. Bu seferki kurbanı Mars'ın kadar şanslı olamıyor. Polis rapor tutabilecek kadar delile sahipti. Hatta ihbar edilen eve girdiklerinde şok olmuşlardı. İsmini bazı yasal nedenlerden dolayı veremediğim kurban yirmi bir yaşında Tweed kasabasında yaşayan genç bir anne. Kocası Adam iş nedeniyle sürekli seyahat ediyordu. O gece kocasının evde olmadığı sıradan bir gündü. Katil eve camdan giriyor ve yatağında uyuyan genç kadını yumruklayarak uyandırıyor. Genç kadın ne olduğunu anlamamıştı bile. Yumrukların etkisi geçtikten sonra karşısında uzun boylu, kar maskeli bir adam vardı. Gözlerini tam açmadan katil hemen üzerine çullanmış ve gözlerini sıkıca bağlamıştı. Katil genç kadına kendisi için modellik yapmasını söylüyordu. Ona çekmeceden çıkardığı iç çamaşırlarını veriyor ve giyinmesini istiyordu. Genç kadın yan odada uyuyan üç aylık çocuğuna zarar vermemesi için katilin istediklerini yapıp ona kendisine ve çocuğuna zarar vermemesi için yalvarıyordu. Genç kadın kendisine söylenen her şeyi yapıyor. İç çamaşırlarını giyinip bir manken gibi poz veriyor. Sonra kıyafetlerini çıkarıp dans ediyordu. Evdeki katil sıradan bir katil değildi. Çünkü kurbanların gururlarını yerle bir ediyordu. Can korkusu ile kendisine söylenenleri yapan bu kadınlar yaşananlardan sonra uzun süre kendilerine gelemiyordu.
Katil bu sefer genç kadını diğerlerinde yaptığı gibi bağışlamamıştı. Çünkü kadın gözlerini açmaya çalışmış, telefonu alıp dokuz yüz on bir aramak istemişti. Ancak daha telefon ekran kilidini açamadan kafasına yediği darbeyle baygınlık geçirmişti. Aldığı darbe o kadar sertti ki kafatası çatlamıştı. Hala yaşıyordu ancak hemen müdahale edilmesi gerekiyordu. Katil yerde can çekişen baygın kadınla defalarca birlikte oldu. Kadın son nefesini verirken bile cani katil baygın kadının bedeniyle birlikte olmaya devam etti. Sonra evden aldığı iç çamaşırlarıyla ortadan kayboldu. Eve gelen Adam karısının yerdeki halini görünce neredeyse baygınlık geçirecekti. Hemen polisi aradı ve yardım istedi. Gelen olay yeri inceleme ekipleri gerekli raporu tuttuktan sonra gözaltına alabilecekleri tek kişi genç kadının kocası Adam'dı. Ancak cansız bedenin üzerindeki meni D N A sonuçları çıkınca bu vahşetin sorumlusunun Adam olmadığı anlaşılıyor ve genç adam serbest bırakılıyor. Olay yeri inceleme ekibi raporu tutarken aranan kişinin kapı kilidi, pencere kilidi, güvenlik sistemleri ve birçok konuda bilgi sahibi olduğunu gözlemliyor. Çünkü bu ikinci vaka ve kapılarda, pencerelerde hiçbir zorlama yok. Anahtarla açılmış gibi gözüküyor. Üstelik ikinci evde güvenlik kamerası da vardı ancak katil çıkmadan kamera kayıtlarını silmişti. Olay yeri inceleme polislerinin aldığı koku benzin kokusuydu. Katil av köpekleriyle kokusu takip edilemesin diye yürüdüğü ve dokunduğu yerleri yanıcı maddeyle silip hem kokusunu hem de izini kaybettiriyordu. Geride bıraktığı tek şey meni ve birkaç damla terdi. Ancak bir şüpheli olmadan bu D N A'lar karşılaştırılamıyor, polis departmanı adeta bir gölge kovalıyordu. Yaşanan bu ikinci olay ve sadece on üç gün sonra polis sirenleri tekrardan çalıyordu. Lori Massot. Polisler ihbarı aldığında artık işin içinden çıkılmaz noktaya gelmişti bile. Bu sefer katil evin farklı noktalarına video kameralar kurmuştu. Yaptığı her şeyi kayıt altına alıyordu. Bekar ve yalnız yaşayan Lori daha uykusundan bile tam olarak uyanmasına izin verilmeden gözleri bağlanmıştı. Sonrasında kafasına bir tabanca dayanmış ve yaşamak istiyorsa söylediklerini eksiksiz yapması gerektiğini, ne olursa olsun göz bandının çıkarılmaması gerektiği söylenmişti. Lori bunun arkadaşları ya da o dönem flörtleştiği bir erkek tarafından şaka olarak yapıldığını düşünerek göz bandını çıkarmaya çalışmıştı. Tam o esnada yüzüne yediği sert bir yumruk ve üç kırık diş bunun bir şaka olmadığını, evine girenin bir hırsız ya da katil olduğunu anlamıştı. Aslında eve giren ne bir hırsız ne de bir katildi. Bazen kadınlara zarar vermeden evden kaçıyor, bazen ise onları en vahşi şekilde katlediyordu.
Lori kendine söylenenleri yapmıştı. Gözleri bağlı, yüzünden akan sıcak vücut sıvısı ile birlikte yatağın üzerinde kıyafetlerini çıkarıp dans etmeye başladı. Saatlerce dans etti. Farklı iç çamaşırları ile yüzlerce yetişkin pozu verdi ve en sonunda feci bir şekilde dövülerek ölüme terk edildi. Bu ihbar üzerine polisler olay yerine gittiğinde Lori hala canlıydı. Hemen ambulansla hastaneye götürülen Lori'nin kırık kaburgaları ve ezilmiş dokularının yanında cinsel organına defalarca yumruk atılmıştı. Bu bazı kadınsal hastalıklarının tetiklenmesine neden olmuştu. Lori gözlerini açtığında hastanede başında bekleyen polisleri görüp ağlamaya başlamıştı. İlk sözleri "Ölmedim, hayattayım, öleceğimden emindim, burası neresi?" olmuştu. Polisler hemen Lori'nin ifadesini almış ve bunu kimin yapabileceğini sormuştu. Lori ilk defa bu dosyada bir ipucu olabilecek bilgiyi polis departmanı ile paylaştı. Lori evine giren kişinin sesini komşusu Larry Jones adında orta yaşlı bir aile babasına benzettiğini söylemişti. Larry Jones uzun zamandır Tweed kasabasında yaşayan hayvansever bir adam. Lori'nin komşusu olan Larry, polisler tarafından gözaltına alındığında hayatın en kötü deneyimini yaşamıştı. Polisler hiç vakit kaybetmeden Larry'nin evine gitti ve onu gözaltına aldılar. Eve giden polisler Larry'e iki farklı saldırının şüphelisi olabileceğini ve bu nedenle kelepçeli bir şekilde karakola götürülmesini söylemişti. Polisler karşısındaki adamın hareketlerinden, üzüntüsünden ve şaşkınlığından onun hedef şaşırtmak için kullanılabileceğini düşünüyordu. Larry gözaltında sorgulaması daha bitmemişken anons edilen bir cinayet Larry'nin direkt aklanmasını sağlamıştı. Telsiz anonsunda vahşice dövülen bir kadın, kayıp iç çamaşırları ve öldürüldükten sonra cansız bedeniyle ilişki gibi bilgiler geliyordu. Polisler yanlış adamı almıştı. Gerçek katil hala sokaklarda ve genç kadınlara kabus olmaya devam ediyordu. Polisler ihbar üzerine gittikleri evde benzer bulgular ile karşılaşmışlardı. Ancak gün geçtikçe şiddetin ve vahşetin seviyesi artıyordu. Gidilen evde genç kadının kafası kesilmiş ve kesilen kafa ile oral ilişkiye girilmişti. Sonrasında ise kadının cansız bedeni buzdolabına konulmuştu. İhbarda bulunan kişi ise öldürülen kadının erkek arkadaşıydı ve ihbarı yaptıktan sonra baygınlık geçirip günlerce hastanede kaldı. Uyandığında ise bu yaşadıklarının vücudunda bazı hastalıkları tetiklediği nedeniyle bir krize girdiği öğreniliyor. Olay yeri inceleme ekibi evi ararken kurbanın iç çamaşırlarının olmadığını ve çalışma masasına bir not bırakıldığını görüyor. Notta ise çok güzel dans ediyorsun yazılmıştı. Dedektif delilleri bir araya getirip dosyayı hazırlarken bir psikoloğun yanına gidip ondan destek alma kararı veriyor. Görünüşe göre bu katilin kadınlar ile şahsi bir meselesi yok. Gittiği psikolog vakaları inceliyor ve sürekli kaybolan iç çamaşırları ile ilgili garip bir yorumda bulunuyor. Bu tarz vakalarda olay yerinden alınan eşyalar yarışmalarda kazanılan madalyalardan farksızdır. Bu insanlar olay yerinden aldıkları eşyaları sergileyebileceği, giyinebileceği ve kendisiyle gurur duyabileceği gizli yerlere götürürler.
Aslında burada bir cinayet işlemek aradığınız kişi için önemli değil. O işlediği suçları hatırlayarak, kafasında canlanarak büyük bir zevk duyuyor olabilir. Bunu örneklendirmek gerekirse bir pazar sabahında annenizin kızarttığı patatesin kokusu, babanızın fırından aldığı taze ekmekler ve o sıcak aile portresi. Biz bu anıları hatırlayarak mutlu oluyoruz ancak bu suçları işleyen kişi ise olay yerinden aldığı eşyalara bakarak işlediği suçu kafasında tekrar canlandırıp kendisini tatmin ediyor. Öyle ki bunun ona verdiği zevk hormonal olarak orgazm olmaktan daha fazladır demişti. Aslında dedektif de bu vakada zorluk çekiyordu. Çünkü daha önce hiç böyle seri cinayetler işleyip neredeyse iz bırakmadan ortadan kaybolan bir katili aramak oldukça zordu. Konuyla ilgili daha fazla delil ve ipucu gerekiyordu ancak daha fazla delil ve ipucu aynı zamanda farklı bir kadının canının tehlikede olduğu anlamına geliyordu. Dedektif günlerdir uyumadan sürekli çalışıyordu. Çünkü yeni bir vakada olay yeri inceleme ekibinin delillere dokunmadan ve diğer polisler olayın yaşandığı alana girmeden orada bulunup gözden kaçırılabilecek delilleri arayacaktı ve beklediği de oldu. Kanada'nın kuzeyinde yaşayan ve yaklaşık on iki yıldır askeri hava kuvvetlerinde çalışan onbaşı Marie François Coho, askeri eğitimi ve tabancası olmasına rağmen kendisini koruyamamıştı. Marie otuz sekiz yaşındaydı ve kocasından ayrılalı tam beş yıl olmuştu. Marie kocası tarafından aldatıldı ve asker bir kadın bunu gururuna yediremeyip kocasından boşandı. Zaman geçtikçe kendisini mesleğine, askerliğe verdi. Tyron askeri havaalanında yıllarca görev yaptı. Asker olmanın avantajı olarak sürekli antrenman ve savunma sporu sanatlarıyla ilgileniyordu. Her ne kadar güçlü ve donanımlı bir kadın olsa da katil her zamanki gibi onu uykusunda yakalamıştı. Ancak bu sefer katil için işler yolunda gitmiyordu. Maria yatağında uyurken yumruklanarak uyandırılmıştı. Ancak diğer kurbanlar gibi şoka girmemiş ve canı için savaşmıştı. Odanın her yerinde kavga etmişlerdi. Maria kendisini oldukça iyi savunmuştu ancak karşısındaki kişi soğukkanlı bir katildi. Maria beylik tabancasını almaya çalışırken öldürülmüştü. Evden gelen sesler üzerine komşular evi ihbar etmişti. Katil diğer kurbanlarında yaptığı gibi delilleri ortadan kaldırabilecek vakte sahip değildi. Bu onun panik yapmasına neden olmuş ve olay yerinden hızlıca kaçmıştı. Ancak planda olmayan bu kavga ve gürültü sayesinde dedektif olayı aydınlatabilecek ilk delillere ulaşmıştı. Dedektif olay yerine polislerle birlikte gitti ve sadece olay yeri inceleme ekibinden birkaç kişinin alana girebileceğini, diğer polislerin tamamının evin etrafını çevirmesini ve otoyola giden patikaların kapatılmasını söylemişti. Dedektif bu hareketiyle polis memurlarını kızdırmış olsa da herkes söyleneni yapmıştı. Dedektif ve olay yeri inceleme ekibi eve doğru yürürken fenerler yakıldı. Dedektifin söylemesi üzerine karda ayakkabı izi arandı. Kanada'nın kuzeyinde genelde kar yağar. Olay saatinden önce kar yağdığı için taze karın üzerine bastığınızda neredeyse ayakkabı numaranızı bile görebilirsiniz.
Polisler kırk üç numara bot giyinen birinin evin arka tarafında dolaştığını raporlamıştı. Ayrıca evin arkasındaki patika yolda dört çarpı dört bir arabanın lastik izleri de bulunuyordu. Polisler bu izleri lazer tarama cihazıyla taratıp şehirdeki tüm polislere gönderdi ve aramalara başlandı. Olaydan bir saat sonra patika bir yolda çevirme yapan polisler rutin kontrollerini yapıyordu. İlk başta birkaç araba geçmişti bu patika yoldan. Ancak lastik ebatları uyuşmadığı için onlara yola devam etmelerini söylediler. Uzaktan gelen ses büyük bir Amerikan arabası gibiydi. Araç yaklaştıkça dört çarpı dört arazi arabası olduğu görülmüştü. Polisler ışıkları yakarak gelen arabayı çevirmeye aldılar. Lastik izleri bu arabaya ait gibiydi. Polis memuru rutin kontroller için camı açmıştı ancak gördüğü kişiye selam verip rutin kontrollerden sonra serbest bırakmıştı. Polisin gördüğü kişi Kanada'nın en büyük askeri havaalanında çalışan, altında üç bin kişilik bir askeri ordu bulunan Albay Russell Williams'tı. Polis memuru daha önce İngiltere Kraliyet ailesini Kanada'da karşılayan böyle bir isimden hiç şüphe duymamış ve ona iyi akşamlar dileyerek yola devam edebileceğini söylemişti. Albay Russell Williams, orduda parlayan oldukça ünlü askerdi. Pilot olarak yaptığı görevde başkanın uçuşlarını sağlamak, hava harekat emri vermek gibi oldukça geniş bir yetki alanı bulunuyordu. Dostlar, inanın bana Türkiye'de benzer bir pozisyonda olan bir asker onlarca korumayla dolaşıyor. Bunu sadece Albay Russell Williams'ın ne kadar önemli bir asker olduğunu belirtmek için söyledim. Polis memuru albayı gönderdikten sonra lastik izinin bir fotoğrafını alıp dosyaya ekliyor ve işler bundan sonra iyice karışıyor. Albayın bindiği arabanın lastikleri olay yerinde lazer ile taratılan lastikler ile birebir uyuyor. Ancak daha önce olduğu gibi katil hedef şaşırtıyor olabilir. Dedektif albayın aynı gün içerisinde çevirmede arabadan indirilip rutin kontrole alınması için polis departmanına bilgi veriyor. Bunu yapmasındaki asıl neden akıllardaki soru işaretini gidermekti. Ancak olaylar gittikçe daha karmaşık bir hal alıyor. Albay bir sonraki çevirme noktasında polisler tarafından rutin kontroller için çevriliyor. Ancak bu sefer kendisine oldukça kibar bir biçimde kontrollerin yapılabilmesi için arabadan inmesi söyleniyor. Albay kendinden emin bir şekilde arabadan inip rutin kontroller yapıldıktan sonra yoluna devam ediyor. Dedektif polis memurlarına ayak izini lazerle taratıp fotoğraflamalarını söylüyor ve hedefi tam on ikiden vuruyor. Albayın sadece arabasının lastik izleri değil, katilin giyindiği ayakkabıyla birebir aynı ayakkabıyı giyiyor olması onu şüpheli yapmaya yetecek bir delildi. Dedektif dosyayı toparlayıp polis merkezine gittiğinde ise amirleri bu yaşananlar karşısında şoka uğruyor. Ulusal bir kahraman sapkın bir katil olamaz demişlerdi. Ancak dedektif daha önce öldürülen kadınların üzerinde parmak izi ve meni gibi bazı kimlik doğrulayıcı bilgiler toparlanıyor. Tek yapılması gereken albaydan D N A örneği alıp karşılaştırmak kalıyor. Ancak ağzından çıkan her bir kelimenin emir kabul edildiği bu adamı polis karakoluna götürmek sadece zor değil, ülkenin askeri imajını zedeleyecek bir eylem olacaktı.
Polis departmanı albayın ifadesi ve D N A örneğini almak zorundaydı. Ancak bu yetki standart bir polis memurunda olmadığı için dosya hazırlandı ve hava kuvvetlerine gönderildi. Aradan sadece kırk dakika geçmişti ki Albay Russell Williams hava kuvvetlerine ait siyah bir araba ile karakola ifade ve D N A örneği vermek üzere gönderilmişti. Sorgusuna giren kişi dosyanın bu noktaya gelmesinde büyük emeği olan dedektif başçavuş Jim Esema'ydı. Dedektif albayı olabilecek en kibar şekilde sorguluyor. Ona haklarını okuduktan sonra hemen işe koyulup gerçekten madalyalı bir askerin böyle bir şeyi yapıp yapamadığını anlamak için sorular sormaya başlıyor. Albayın iki evi vardı. Biri Ottawa eyaletinde, diğeri ise Tweed'de bulunan bir kır evi. Albayın ikinci evi tesadüfen vahşi saldırılarının ikisinin olduğu konuma oldukça yakındı.
No. You were at Jessica Lloyd's house, and I need to know why. I don't know what to say. It's
Dedektif Russell Williams'ın işbirliği yapacağını söyledikten sonra odadan çıkıp meslektaşlarıyla konuşuyor ve dosyadaki son durumu öğreniyordu. Dedektif incelenen araba lastiği ve ayakkabının albaya ait olduğunu öğrendikten sonra sorgulamanın albay adına çok daha zorlu geçiyordu. Telefon çalıyor ve dedektif odadan çıkıyor. Olay yerinde bulunan D N A örnekleriyle albayın D N A'sı eşleşiyordu. Bu albayı artık bir şüpheli değil, suçlu olduğunun kanıtıydı. Dedektif albayın bir açığını yakaladı ve suçunu itiraf ettirmesi için onu en zayıf yerden vurdu. Albay sorgu sırasında bu süreci karısının rahat geçirmesi için polislerin nazik davranmasını ve karısıyla birlikte hayallerini kurup daha sonra sahip oldukları yeni evlerine polislerin girmemesini söylüyordu. Karşılığında ormanda bulunan gizli evin koordinatlarını vereceğini söylemişti. Gelen haritada işaretlediği yer gizli eviydi. Polisler gizli eve baskın yaptığında albay bir daha güneşi göremeyecek kadar büyük bir ceza alacaktı. Gizli eve giren polisler cinayetlerde kaybolan iç çamaşırlarını bulmuştu. Sadece bu kadar da değil. Albayın bilgisayarında iyi şifrelenmiş bir klasörü açtılar ve işlenen cinayetlerinin tamamının video kaydı vardı. Albayın çaldığı kadın iç çamaşırları ile çekildiği fotoğraflar ve cinayetler işlenmeden önce nasıl işleneceğiyle ilgili bir hareket raporu bulunmuştu. Dedektif albaya suçunu itiraf ettirmiş ve Albay Russell Williams tahliye affı olmadan iki kere ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası aldı. Bir zamanlar madalyalı ulusal bir kahramandı. İngiltere kraliyet ailesini Kanada'da karşılayan, altında binlerce askeri personel olan bir kahraman. İşlediği suçlar basına çıkınca tüm ülkede şaşkınlık yaratmıştı. Tüm Kanada Albay Russell Williams'ı konuşuyordu.
Albayın karısı bu olanları öğrendikten sonra boşanma davası açtı ve albayı boşadı. Polisler albayın karısını ifadesini almak için karakola götürdü. Bu işlerde onun parmağı var mıydı bilinmesi gerekiyordu ancak uzun süren soruşturma sonrasında albayın karısının yaşanan hiçbir şeyden haberi olmadığı anlaşıldı. Dostlar, gerçekten bu dosyayı hazırlarken ben büyük bir şok geçirdim. Çünkü Kanada insanların huzurdan sıkıldığı bir yer. Ekonomik olarak refah, sosyokültürel olarak zengin ve suç oranı olarak düşük bir ülke. Öyle ki dünyada yaşanılacak en güzel ülkeler arasında her zaman ilk üçte olmuştu. Zaten bir kişinin işlediği suçları bir ülkeye mal edemeyiz. Ancak bu kişi o ülkede önemli bir isimse ancak bu ülke adına oldukça gurur kırıcı bir durum. Oldukça uzun bir dosyaydı. Bu dosyayı hazırlamam birkaç günümü aldı ve iki saniyeni ayırarak bana abone olursan oldukça mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak ve bol su tüketmeyi unutma. Ben Gadget. Geri geleceğim.